Alfa'ya döndüğümüzde Carol'a, Rana'nın bedenini her biçime sokacak zihin gücüne sahip olduğu halde neden orta yaşlı görünmeyi seçtiğini sordum. Carol bu soruyu Rana'ya sorduğunda aldığı yanıtın tek bir sözcük olduğunu söyledi. Çeşitlilik. Alfa'daki odamıza geldiğimizde Carol akşam saatlerinin makro eğitime ayrıldığını, ancak uyumadan önceki son saatin makro bağlantıya ayrıldığını açıkladı. Makro bağlantının tüm mikro kimliği bırakıp tam makrokozmik birliğin farkındalığını deneyimlemek olduğunu da açıkladı. Gevşetici bir banyodan sonra yatağımıza uzandık ve Carol M D'den makro bağlantı dürtülerini sağlamasını istedi. Hemen ardından video ekranı sürekli genişleyen ve gelişen geometrik desenlerle kaplandı. Oda tüm zihnimin ve bedenimin aynı şekilde gelişen ve genişleyen biçimlerde tınlamasına neden olan yatıştırıcı tınılarla dolmuştu. İlk başta temkinliydim ve bu inanılmaz görsel ve işitsel dürtülerin neden olduğu garip duyumlara direnmeye çalıştım. Ama Carol mırıldanmayı sürdürüyordu. Arzu et ve inan. Deneyimle ve kabul et. Bırak ve büyü. En sonunda direnmeyi tamamen bıraktım. Kendimi birçok duyumdan oluşan yumuşak bir nehirde akar buldum. Ta ki ruhsal olarak hayal edilebilecek en tatmin edici uyum hissiyle birlikte sonsuz ve tarif edilmez bir birlik ve denge okyanusuna dalana kadar. Normal sınırlı farkındalığıma geri döndüğümde Carol'ın sabah olduğunu ve benim ilk makro bağlantımı deneyimlemiş olduğumu söylediğini duydum. Dönüp ona baktığımda gözlerinin kapalı olduğunu ve hala uyuyormuş gibi sessizce yattığını fark ettim. Onun gerçekten konuşup konuşmadığını merak ettim ve birden dudaklarını oynatmadığı halde ses duydum. Günaydın John. Yeni makro gücünü, telepati gücünü deneyimliyorsun. Tanrım diye bağırdım. Rüya görüyor olmalıyım. Carol birden ortalığı çınlatan bir kahkaha attı ve neşeyle dönerek bana sarıldı. Bu kez bir yandan beni öperken telepatik olarak rüya görmüyorsun dedi. Sadece makro güçleri deneyimlemeye başlıyorsun. Şimdi üst düğmeye bas da gün ışığını görelim. Doğrulmaya çalıştım ama o beni bırakmadı ve bunu zihninle yap John, bedeninle değil dedi. Nasıl dedim, şaşırmıştım. Yanıt hayali bir parmakla uzan ve düğmeye dokun oldu. Bunu yaptım ve birden gün ışığı odaya doldu. Carol coşkuyla işte ilk psikokinezi gösterini yaptın dedi. Şimdi düğmeye tekrar bas. Tekrar yaptım ve oda karanlığa gömüldü. Sabah ışığının geri gelmesi için yine düğmeye basarken doğru dedim, bunu yapabiliyorum ama nasıl? Daha önce hiç makro bağlantıyı deneyimledin mi diye sordu Carol ve ekledi. İşte olan bu. Bir daha asla eskisi kadar sınırlı olmayacaksın. Yani dün gece mikro kimliğimi bırakabildiğim için mi şimdi makro gücün başlangıcını deneyimleyebiliyorum? Evet diye yanıtladı Carol. Herkes makro bağlantıyı deneyimlediği halde kendi kendini makrokozmostan soyutlayan mikro insan bu deneyimleri bilinçli olarak hatırlayamıyor ve bu yüzden onlardan pek yararlanamıyor. Sen birliğini ve makro bağlantını hatırlamayı seçtin. Makro kökeninle bağlantını hatırlayabildiğin ölçüde makro farkındalığa ve ona eşlik eden tüm güçlere sahip olacaksın.
Kendimi bir dev gibi hissediyorum diyerek Carol'ı öpücüklere boğdum ve bu öpücükler çok geçmeden bedenlerimizi tam bir birleşmeye sürükledi. Sonra Carol'ın M D'den bireysel ruh tınılarımızı yeniden yayınlamasını istediğini duydum. Dün gece makro bağlantımıza hazırlanırken odamızda yankılanan aynı tınılar bir kez daha çevremizi doldurdu. M D'den istediğin neydi? Bireysel ruh tınılarımızı mı diye sorarken tınılar sesimin içinde yavaş yavaş kayboldu. Evet diye yanıtladı Carol. Her ruhun kendine özgü bir titreşimi vardır. Senin ve Lea'nın titreşimleri tıpatıp aynı. Benimki seninkine çok benziyor. Senin ilk alfa eşin olarak seçilmemin nedenlerinden biri de bu. M D herkesin ruh tınısını ya da titreşimini bilir. İkimizinkini birlikte yayınlayarak bizim tam bir birleşmeye ve tüm var olan ve var olmuş olan ve var olacak olan birliğe erişmemize yardımcı olabilir. Bu makro bağlantıyla aynı şey midir? Yanıt hayır oldu. Makro bağlantıya sadece bedenlerin değil zihinlerin de tam olarak karışıp birleşmesiyle erişilir. Cinsel ilişki makro bir güdüyle kullanıldığında makro birleşmeye, birbirimizle karışıp birleşmeye veya makro bağlantıya, makro kozmosla karışıp birleşmeye yardımcı olabilir. Cinsel ilişkiyi mikro güdüyle kullandığında mikro seksin neden olabileceği tüm mikro bölünmeler ve mutsuzluğu yaşarsın. Öyleyse cinsel ilişki ne mikro ne de makro ha diye sordum. Bu senin güdüne bağlıdır diye yanıtladı Carol. Cinsel ilişki başka her şey gibi makrokozmosun doğal ritminin bir parçasıdır. Her yaştan insan için birçok olumlu işlevi vardır. Gevşemek, gerilimi gidermek, aşkı ifade etmek ve sadece eğlenmek için kullanıldığında yaşamı zenginleştirir. Hükmetmek, baskı yapmak, istismar etmek için veya eşinin isteklerine karşı kullanıldığında dengelenmesi son derece zor olabilecek olumsuz titreşimler yaratır. Cinsel ilişkinin başka herhangi bir düşünce ve eylem gibi daha çok makro mu yoksa mikro mu olduğu kişinin o zaman ve yerdeki güdüsü tarafından belirlenir. Sonra Carol M D'den makro dürtüler sağlamasını istedi. Odamız bir kez daha heyecan verici tınlamalarla doldu. Bu kez muhteşem bir tını gittikçe gelişen bir biçimde tekrarlanmaya başladı. Öyle ki sonunda bedenim ve zihnim olağanüstü bir sevinç ve haz içinde bir olarak titreşmeye ve bu titreşim gittikçe yoğunlaşmaya başladı. Öyle ki sonunda kendimi yine güçlü bir nehir gibi hissettim. Ancak bu kez onu iki büyük nehrin birleşerek oluşturduğu bir nehir gibi hissettim. Sonsuz okyanusla birleşemediğimiz halde bu coşku verici deneyimi tarif edecek sözcükleri bulmakta çok zorlandığımı gördüm. Nehirlerimiz kocaman gürültülü bir dalganın zirvesine ulaştığında Carol haykırırken ben onu sıkıca tuttum ve kendimden geçerek inledim. Ruh tınılarımızın gücü ve yoğunluğu gittikçe azaldı. Sonunda odamız bir kez daha sessizliğe gömüldü. İkimiz de dinginlik içinde yatarken bundan böyle makro düzeyde olmayan bir cinsel birleşmeyi asla arzulamayacağımı hissettim. Zihnimde Carol'ın sesini duydum. Büyük olasılıkla artık sadece ruh titreşimi benimkiyle aynı ve benzer olanlarla birlikte olmayı tercih edeceğimi söylüyordu. Tüm diğer birleşmeler gerçek olanın içi boş taklitleri olacaktı.
Bu tanıma daha kaç kadın uyuyor diye sordum. Tüm makro toplumda yaklaşık bin kişi seninle makro bağlantıya erişebilir. beş bin kadın bulunan bizim deltamızda ise ruh titreşimleri seninle aynı olan ikiz ruhlarından Lea'nın yanı sıra ruh tınıları seninle makro bağlantıya ulaşacak kadar seninkine benzeyen benim dışımda yedi kadın ve iki erkek var. İki erkek mi? Bu iki bin yüz elli kültüründe bana Carol'ın ve Lea'nın hissettiklerini hissettiren bir adamla karşılaşma olasılığı kafamı karıştırmıştı. Elbette John, kadın veya erkek olarak enkarne olabildiğimizi biliyorsun. Bu bizim ruh titreşimlerimizi değiştirmez ki. M D alfa eşlerini ruh tınısının benzerliğine göre dikkatle belirler ve önerir. Son kararı birlikte olacak eşler verir. Eş ruhunu veya ikiz ruhunu uyumlu titreşimlerinden tanıyabilirsin. Ancak her zaman sadece ikiz ruhlarınla tam uyumlu bir dengeyi deneyimleyebilirsin. Senin burada bir ikiz ruhun yok mu diye kuşkuyla sordum. Carol gülümsedi ve endişelenme dedi. Sen beni bir ikiz ruhtan yoksun bırakmıyorsun. Aslında ikiz ruhlar çok nadiren aynı zaman ve yerde enkarne olurlar. Onlar birbirlerinden ayrıyken derslerini daha hızlı öğrenebileceklerine karar verirler genellikle. Bu onları daha kısa sürede tekrar bir araya gelebilmek için derslerini öğrenme konusunda daha büyük çabalar göstermeye teşvik eder. İkiz ruhum Lea'nın beni neden kendi zamanıma getirmiş olduğunu merak ettim. Ve acaba Carol'ın söylediği şey bizim için de geçerli mi diye düşündüm. Elbette sizin için de geçerli diye yanıtladı Carol. Siz bir araya geldiniz çünkü senin öğrenimin bu yolla başka herhangi bir yolla olduğundan daha fazla hızlanabilirdi. Sen onunla karşılaştın ve makro toplum eğitimini tamamlayana kadar onun alfa eşi olamayacağını öğrendin. bin dokuz yüz yetmiş altı ile zihin beden bağlantını tamamen kesebilmek için üçüncü düzey farkındalığı sergilemelisin ve bunu bin dokuz yüz yetmiş altı zaman birimi ile üç ay içinde yapmalısın. üç ay mı? Bu imkansız. Öyle olmamasını umuyoruz diye yanıtladı Carol. Ama çok sıkı çalışman ve bu çalışmayı üç ay içinde tamamlaman gerekecek. Neden diye sordum ve neden kimse bunu bana daha önce söylemedi? İkinci sorunun yanıtı dedi Carol, ilk makro bağlantını deneyimlemeden önce bunun tamamen imkansız olduğunu düşünecektin. Neden sadece üç ay olduğuna gelince, Lea seni sadece buraya getirmek için değil, seni burada tutabilmek için de büyük enerji harcamak zorunda kalıyor. Sen buraya geldiğinden beri ilk defa dün gece dinlenebildi. Makro bağlantıda olduğun sürece tüm zaman uzay kısıtlamalarından ariydin ve dolayısıyla zaman uzaydaki aktarımların sürdürülmesi için yardıma ihtiyacın yoktu. Yani üçüncü düzey farkındalığı sergileyebilirsem, Lea'nın beni burada tutmasına yardım edebileceğimi mi söylüyorsun? Bu doğru. M D senin yardımın olmadan Lea'nın zaman yer bariyerini ancak üç ay boyunca aşabileceğini hesapladı. Tanrım, bu nasıl bir ödev? Üç ay içinde üçüncü düzeye erişemezsem ne olacak diye sordum. Bu yaşamının geriye kalan bölümünü sürdürmek için kendi zamanına döneceksin. Lea o zamana kadar tüm yaşam enerjisini ölümün eşiğine dek tüketmiş olacak ki zaman uzay bariyerlerini kendi başına aşmayı sürdürebilir veya daha sonra seninle tekrar bağlantıyı kurmaya çalışırsa ölebilir.
Ama dokuzuncu hatta onuncu düzeydekiler ona yardım edemezler mi diye sordum. Yardım ediyorlar diye yanıtladı Carol. Bu gezegende, hatta bazı komşu gezegenlerde yaşayan dokuzuncu ve onuncu düzeydeki herkes, hatta bazı bedensiz varlıklar da yardım ediyorlar. Ancak bir ikiz ruhtan başka hiç kimse nihai bağlantı enerjisini sağlayamaz ve fiziksel bedende bulunduğun sürece sağlayabildiğin enerji sınırlıdır. Üçüncü düzey farkındalığı sergilemek için üç ayım var, hepsi bu. Bunu daha önce öğrenmediğim için memnunum dedim. İlk önce yapmam gereken şeyin imkansızlığı yüzünden çok öfkelendim. Ama bu sabahki deneyimimden sonra hiçbir şeyin imkansız olmadığını anlıyorum. Şimdi seni neden buraya getirdiğimizi biliyorsun dedi Carol. Biz hiçbir şeyin imkansız olmadığını düşünüyoruz. Makibine bir göz attı ve alfamızın diğer üyeleriyle kahvaltıda buluşmak için on beş dakikamızın kaldığını söyledi. Banyo yaptık ve giyindik. Diğerleri kahvaltıya başlamak üzereyken yemek odasına girdik. İçeriye girince bize baktılar ve hiç konuşmadan "Makro güçlerin dünyasına hoş geldin John" dediler. Kahvaltı ederken Carol'a diğerlerinin makro güçleri sergilediğimi nasıl bildiklerini sordum. Carol onlara sormamı önerdi ama ben bu soruyu dile getirmeden sekiz çift gözün bana baktığını ve zihnimde bir mesajın yankılandığını fark ettim. Hepimiz telepatik bağlantı içindeyiz ve şimdi sen aramıza gerçekten katıldın. Sonra üçüncü düzey farkındalığı üç ay içinde sergilemeye yardımcı olmak için ellerinden geleni yapacaklarını söyleyerek beni rahatlattılar. Öğrenim deneyimlerimin sayısını ve sıklığını arttırarak farkındalık gelişimimi hızlandırabileceğinden söz ettik. Bu da yedinci öğrenim basamağının normal deneyimlerinin makro bağlantıları deneyimlemek için daha çok fırsatı içerecek biçimde nasıl genişletilebileceğini konuşmamıza neden oldu. Alan, mikro dünyayı aşmak için gerekli olan şeylerin bazılarını açıkladı. Tüm öğrenimdeki iki etken, yani arzu ve inanç, üst üste biriken başarısızlık başarı deneyimleri tarafından geliştirildiğinden ne kadar çok deneyim geçirirsem o kadar hızlı öğreneceğimi söylemeye başladı. Ancak yeni başlayan öğrenciler için makro bağlantı ile ilgili sorun şuydu. Bu deneyim çok hoş olduğundan öğrencilerin nahoş mikro deneyimlerden kaçmak için ona tutunmak istemelerine neden olabiliyordu. Bu da bu yüksek düzeyli bağlantıları hemen sona erdirirdi. Çünkü bu bağlantılar öğrenim deneyimleri ve onların sonuçlarını sevinçle aramakla mümkün kılınırdı. Onlardan kaçmakla değil. Hepsi bu en yüksek deneyim her şeyi, yani sadece olumlu deneyimleri değil, olumsuz deneyimleri de tam olarak kabul etmeyi gerektirdiğinden kendi makro temaslarının son derece sınırlı olduğunu itiraf etti. Bu noktada Carol üç yaşında ikinci öğrenim basamağına başladığından beri bunu her gün denediği halde son makro bağlantımızın tüm yaşamı boyunca bu düzeye eriştirdiği beşinci bağlantı olduğunu söyledi.
Alan da altıncı düzey farkındalığı sergilediği ve alfamızda bulunan herkesten daha fazla makro bağlantıya eriştiği halde bu düzeye sadece on kere ulaştığını söyledi. Sorun inanç değil, arzuydu. Hepsi en az bir kere makro bağlantıyı deneyimlediğinden, onun mümkün olduğundan artık kuşku duymuyorlardı. Ancak onların arzusu her şeyi kabullenici olmaktan çok sınırlı ve seçici olma eğilimindeydi. O zaman paradoksal olarak makro bağlantıyı ne kadar sık erişirlerse bir sonraki bağlantı o kadar zor hale geliyordu. İnsanın farkındalığı ne kadar azsa o makrokozmosun bir parçasına o kadar çok tutunma, onu sabit kılmaya çalışma eğilimi gösteriyordu. Bazen büyük bir başarıya ulaşmak muazzam sayıda küçük başarısızlığı gerektiriyordu. Öyleyse dedim, eğer üçüncü düzey farkındalığa erişmek için bin kere başarısız başarılı olmak gerekiyorsa ve ben bugüne kadar sadece beş yüz kere başarılı başarısız olmuşsam, çözüm bir an önce beş yüz kere daha başarısızlığı başarıyı deneyimlemektir. Tam olarak öyle dedi Carol. Ama başarısızlığın başarının bin derecesi var. Yani çok büyük bir başarısızlık başarı, yüz küçük başarısızlık başarıya eşit olabilir. Bu bana savaşma şansı veriyor. Üç ayda beş yüz küçük başarısızlık için yeterli zamana sahip olacağımı sanmıyorum. Ama bu süre bitene dek kotamı tamamen dolduracak muazzam bir başarısızlığın meydana gelmesini ümit edebilirim. Güldüler ve bir mizah duygusunun daima genişlemiş farkındalığın göstergesi olduğunu söylediler. Sonra Ellen genellikle sabah saatlerini M D merkezinde ve odalarında M D ile çalışarak harcadıklarını söyledi. Öğleden sonraları diğer öğrenim basamaklarındaki öğrencilerle eğitici oyunlar oynayarak akşamlarında kişisel tekamül rehberiyle geçiriyorlardı. Bu günlük program değişmez değildi ama tüm öğrenim basamaklarında geniş çapta uygulanıyordu. Ancak daha büyük öğrenciler, özellikle sekizinci, dokuzuncu ve onuncu basamaktakiler, daha küçük öğrencilerle, özellikle birinci ve ikinci basamaktakilerle daha fazla zaman geçiriyordu. Doğumdan sonraki ilk yılların çok önemli olduğunu düşünüyorlardı. Çünkü o yıllar en büyük sayıda önemli öğrenim deneyimini ya da gelişimsel dersleri içeriyordu. Steve, bina ne kadar yüksekse temelin o kadar güçlü olması gerekir benzetmesini yaptı. Böylece bir kez temel atıldığında üzerine kurulacak binanın en üst sınırları ancak bu temelin gücüne göre saptanabilirdi. Joyce söze girerek mikro ruhların mikro ailelerde doğmayı seçtiklerini ve onların küçük yaşlarda edindikleri mikro öğrenim deneyimlerinin sonraki yaşamlarının öğrenimini ciddi biçimde sınırladığını işaret etti. Bu yüzden mikro bir perspektiften bakan mikro insan için gerçekten umut yoktu. Sadece yaşamımızda var olan her şeyin tüm sorumluluğunu sevinçle üstlenmeyi içeren makro bakış en yüksek başarıyı ve umudu sunuyordu.
Kahvaltıdan sonra Carol M D merkezine kadar yürümemizi önerdi. Orada kendi sorunlarımız üzerinde ayrı ayrı çalışabileceğimiz odalar vardı. Gama'dan dışarı çıkınca havanın yine çok güzel olduğunu fark ettim ve M D'nin bana hava durumunu kontrol altında tutabildiklerini söylediğini hatırladım. Ne zaman yağmur veya kar yağdığını merak etmeye başladım. Sonra coğrafi konumumuz, hatta iki bin yüz ellinin yeni dünya coğrafyası hakkında çok az şey bildiğimi fark ettim. Soracak çok fazla soru, öğrenecek çok fazla şey vardı. Makro toplumda büyüdüğü ve M D'yi yıllardır kullandığı için Carol'a imrendim. M D merkezine vardık. Ben yine göle bakan odaya gittim. Carol da bitişik odayı seçti. Sonraki dört saat boyunca M D'yi birçok konuda hevesle sorguladım. Ve bu sırada başka her şeyi unuttum. Sorularıma coğrafya ile başladım ve iki bin yüz ellinin dünya haritasının bu kadar çok değişmiş olmasının nedenlerinden birinin kutupların kayması olduğunu keşfettim. M D'ye göre mikro insanın dünyanın ekolojik ve jeolojik dengelerine müdahale etmesi öyle muazzam zincirleme basınç birikimi ve reaksiyonlara neden olmuştu ki sonunda büyük kara kütleleri okyanuslara gömülmüş ve daha önce suyun altında bulunan geniş karalar yüzeye çıkmıştı. Sonuç olarak kuzey ve güney kutuplar yer değiştirmiş, bu da çok büyük iklim değişikliklerine neden olmuştu. Benim yaşadığım Delta dokuz yüz yirmi yedi, eskiden Kuzey Kanada olan bölgede yer alıyordu ve kontrol altında tutulan ısı sınırları geceleri on beş buçuk derece ile gündüzleri en fazla yirmi altı buçuk derece arasında olmakla birlikte iklim yarı tropikti.